Evet arkadaşlar, bugün pamuğumuzu besliyoruz. Gel. Gel kızım gel. Gel. Gel kızım gel.
Aynen, çok da sokturma lan, kediler var.
Şşt, dur pamuk. Dur. Ye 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 ye.
Dök şey öbürkündekileri. Yetmezse getiririz.
Şuna verdik arkadaşlar.
Şu doydu, daha yemiyor.
Doğru. Al pamuk arkanda. Al. Heh. Al. Al kızım. Al.
Bunun gözü de kedilerde.
Kedilere de veriyoruz arkadaşlar.
Evet, kediler 10 kilo oldu.
Kedileri doyurduk.
Duba gibi oldu.
Kedileri doyurduk.
Düğme gel. Piş, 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 piş.
Düğmeyi çağırma.
Şş, sarı gelme, sarı gelme. Isırırlar. Sarıyı kovsana.
Sarayı. Hey.
Yo Alperen, şu düğme şimdi yem olacak ama neyse.
Arkadaşlar elimizden geldiğince besliyoruz. Gel.
Evet, geç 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 gel. Pamuk.
Pamuk çok sevdi arkadaşlar bunları. Et. Babam alıyor. Ay.
İsmi Pamuk. Çok tatlı.
Oto yıkamanın köpeği.
Çok tatlı. Restoran eti yani bildiğiniz.
Al kızım, al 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 al.
Köpek mahalleyi koruyor, hiç yemek vermiyorlar.
Arkadaşlar köpek kullanıyorlar, yemek vermiyorlar.
Evet.
Çağırıyorlar, şey yapıyorlar, köpek yemek şey verecekler.
Git bir poşet daha getir.
Yok ya, yeter.
Yeter mi diyorsun?
Biraz sonra bir daha getir.
Biraz sonra biraz daha vereceğiz. Videoya alak mı onda?
Alırız. Evet, pamuğumuzun kahvaltısı bitti.
Bu kadar.
Al kızım. Kahvaltımız bitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Al şunu da ye.
Pamuk gel.
Al kızım. Al. Yemiyor.
Tamam. Doydu pamukcuk, yemiyor daha. Değil mi kız?
Dur dur dur. Şunu da yer mi lan? Al pamuk, şunu da yiyeceksen ye kızım.
Yumurta yersen yersin. Yok yeme, dog yani.
Sakın kısıtlamayacağız arkadaşlar. Öyle bir uysal zaten. Kangal. Hadi gel. Hadi sen. Hadi git evine.
Hayır, düğme var. Hayır.
Şşt, hayır.
Hayır. Sen geç.
Düğme geç. Düğme geçer misin diyorum. Heh.
Hadi pamuk.
Geçti.
Bay bay.
Hadi sen bizde misin? Bu bizde kalıyor burada. Pamuk da aşağıda kalıyor. İşte netleştireyim.
Siyah da var, o kaçıyor, ona veremiyor.
Evet, siyah birazcık kaçıyor.
Korkak.
Az verdiğimiz gibi gözüküyor ama arkadaşlar nereden baksan o poşet 10 kilo. Birazdan daha vereceğiz aynı poşetten. Bak annem de kedilere salam atıyor.
Allah.
Dur gel. Düğme gel. Şşt, dur. Dur gel düğme gel.
Düğmemizi salamımız var.
Salam ye düğme gel. Al. Ha, salam yiyor düğme. Ya dog da işte zevkine yiyor. Neyse arkadaşlar.
Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Evet, bay bay.
Bugün beslemeli bir video oldu. Görüşürüz.